Mevsimlerden sonbahar. Mevsimlerden sonbahar. Erdem Eylül.
<laughs> Mal gibi adam bakıyor değil mi?
Günlerden pazartesi.
Günlerden pazartesi.
Bugün
Gülümseyerek
Başlamıyor. Çünkü bugün senin.
Bir dakika.
Ya ya.
3.
Çünkü bugün senin. Çünkü bugün senin. Çünkü bugün senin.
Doğum günü 25 yıl önce.
Dünyaya geldiğinde.
Bugünlere geleceğini
Ne çabuk geçti yıllar.
Ve sen büyüdün. Yıllar geçtikçe.
Yıllar geçtikçe. Yıllar geçtikçe. Yıllar geçtikçe.
Daha çok. Daha çok.
Oldu mu? Yeşil gözlerinden
Her gün yüreğinde.
Buldum kendimi.
Daha daha nice.
Aldı mı?
Günlerimiz olsun. İnşallah.
Doğum günün.
İnşallah. İnşallah.
Doğum günün. İnşallah.
İnşallah.
Doğum günün.
İnşallah. Yandı yemin ediyorum elim ayağım.
Yeni yaşın sana sağlık, para, mutluluk, huzur,
Başarı. Başarı.
Ve aşk getirsin.
Ay. <laughs> Yapacağım dur. Şöyle yapayım da.
Ve aşk getirsin.
Doğum günün. Doğum gününü.
Doğum günün.
Doğum günü.
Kutlu olsun.
Doğum günün.
Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun.
İyi ki doğdun Mustafa. İyi ki doğdun Mustafa. İyi ki doğdun canım benim. Nice mutlu yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Mustafa. Doğum günün kutlu olsun Mustafa.
Doğum günün mutlu. Durun ya.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun kanka.
Mutlu yıllar abicim, iyi ki doğdun.
Kardeş doğum günün kutlu olsun. Hadi eyvallah.
Abicim iyi ki doğdun, seni seviyorum.
Bye bye.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
İyi ki varsın. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Mustafa abi. Nice mutlu yıllara canım benim. İyi ki doğdun Mustafa.
Evet, yeni bir evli bir çift olarak yine bir düğün salonundayız. Sizlerin de mürüvvetini en kısa zamanda görmek isteriz der. Mustafa'ya yeni yaşında mutluluklar dileriz.
İyi ki doğdun Mustafa.
İyi ki doğdun Mıstık. İyi ki doğdun Mıstık abi.
İyi ki doğdun yavrum. Seni çok seviyorum yavrum. Seni öptüm yavrum.
İyi ki doğdun Mıstık. Oğlum dünyaya iyi ki geldin, iyi ki varsın yavrum. Allah sana da mutluluk.
İyi ki doğdun bir tanem. Seni çok seven Ebru.
Ve seni çok seven herkes.
It might seem crazy what I'm about to say.